Ya Rabbi bu mübarek Miraç kandilinde uzaktan yakından gelen kullarım var. Attıkları her adıma kabul olmuş bir hac bir umre sevabı ver ya Rabbi.
Amin.
Uzaktan yakından gelen kullarım var. Attıkları her adıma kabul olmuş bir hac bir umre sevabı ver ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi evlerimizi namaz kılınan ev eyle. Amin. Zikir çekilen ev eyle. Amin. Oruç tutulan ev eyle. Amin. Kur'an okunan ev eyle. Amin. Evlerimizi razı olduğun evler eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi ordumuza güç ver. Amin. Ordumuza kuvvet ver. Amin. Ordumuzun başına ehli sünnet komutanlar nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi PKK'yı, PYD'yi, FETÖ'yü, DAEŞ'i kahru perişan eyle ya Rabbi. Amin. Memleketimize gözü olanın gözünü çıkar. Amin. Aklı olanın aklını al ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi İngiltere, İsrail, Amerika, Belçika, Hollanda bunların eğer hidayetleri mümkünse hidayet nasip eyle. Hidayetleri mümkün değilse kahru perişan eyle. Amin. Dualarımızı kabul eyle. Amin. Dualarımızı kabul eyle. Amin. Dualarımızı kabul eyle. Amin. Vefat eden yakınlarımız, şehitlerimizin ruhları için buyurun bir kelime-i şehadet.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyehu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celaluke ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi yapmış olduğumuz sohbeti dergâh hizmetinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Derdi olanlara derdine derman ol ya Rabbi. Hasta olanlara şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Borcu olanlara eda ver ya Rabbi.
Amin. Amin.
Keşke şu dua da yapılsaydı da amin deseydik de içinden geçiren bir kardeşimiz varsa o dua da yapılmış gibi kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala ali kullin ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşâhinel kiramil Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.